İstanbul'da üniversite okumak. Bir maddemiz de buydu arkadaşlar. Üçüncü maddemiz de buydu. Bunu da konuşmak istiyorum. Şimdi İstanbul'da çok fazla öğrenci var. Aranızda da vardır. İstanbul'u kazandı ve İstanbul'a gelecek. Ve İstanbul insanları korkutuyor. Ki ben zaten açıklamalarımı eğer dinleyenler varsa İstanbul'a gelecekler için demiştim ki değecek bir bölüme gelin. Eğer değmiyorsa gelmeyin demiştim. Çünkü İstanbul'daki çile değmez gerçekten. Ama değecek güzel bir bölümse, mesela bir Boğaziçi ise, bir Yıldız Teknikse, ne bileyim iyi bir bölümse gelinebilir. Ama onun dışındaysa bence gelmeyin demiştim. Ama dediğim gibi artık geçti. Yapacak bir şey yok. Diyelim geliyorsunuz. Peki İstanbul'un en büyük zorluğu ne? Sadece ekonomik mi? Bir kere ekonomik zorluk gerçekten arkadaşlar çok fazla var. Ama şu anda Türkiye'de diğer şehirler de burayı yakaladı. Yani bakın biz eskiden İzmir'e dikkat çekerdik, Antalya'ya dikkat çekerdik. Böyle bir iki şehir daha vardı ev fiyatlarının pahalı olduğu, ama şu anda tüm Türkiye'de pahalı. E dolayısıyla yani İstanbul'daki pahalılığın ekstra bir boyutu yok. Yani sen atıyorum başka bir şehire de gitsen özel yurt K Y K çıkmadığı sürece gerçekten barınmaya ciddi para vereceksin. Yani bakın şu anda K Y K yurdu çıkan birine bile bir en az yedi sekiz bin lira lazım. yedi bin liranın altında bir öğrenci geçinemez. E bu İstanbul'da on on beş bin liraya çıkabilir. E, hocam ben K Y K çıkarsa yedi bin lirayla geçinirim İstanbul'da dersen geçinirsin, yurttan çıkmamak şartıyla. Yani geleceksin, yurda gireceksin, çıkacaksın, okula gideceksin. O da hatta eğer K Y K okulun içindeyse. Yani arkadaşlar o yüzden çok zor. Şu anda yemek yemeye kalktık diyelim. Hani bugün de dışarıda yiyelim, K Y K'da yemeyelim dedik diyelim. Ya da okul yemeğini beğenmedik. iki yüz elli liranın altında şu anda karnın doymaz arkadaşım. Bak iki yüz elli liranın altında. Her gün dışarıda bir öğün yemek yediğini düşün İstanbul'da yedi bin beş yüz lira. Ya dolayısıyla arkadaşlar hani ekonomik olarak zor. Bu bir. Bu bir kere insanı bir yıldırıyor. Ama ikinci bir zorluk daha var İstanbul'un. İnsan çok fazla. Ben bunu Ankara'dan ilk geldiğimde çok yaşamıştım. Şimdi İstanbul'a İstanbul'da yaşıyorum ben. Tek yaşıyorum İstanbul'da. Ankara'dan geldiğimde Allah'ım bu ne ya dedim. Her yer insan. Her yer ya. İstanbul, babam yıllar önce bir laf etmişti bana. O aklıma geldi. Babam derdi ki İstanbul'da camiye git, cami dolu, kiliseye git, kilise dolu, bara git, bar dolu. İnanın böyle arkadaşlar. Bunun avantajları da var, dezavantajları da var. Zaten demin ben size neyi anlatmaya çalıştım? Herhangi bir olayı incelerken bu olay mükemmeldir diye inceliyorsan taraftarsın. Ya da negatif olarak inceliyorsan o da bir taraftarsın. Doğru inceleme şekli şudur arkadaşlar. Analitik inceleme, pozitiflerini de göreceksin, negatiflerini. Şimdi İstanbul'un negatiflerini söylüyorum size. Çok kalabalık, aşırı kalabalık. Benim gibi yalnızlık seven bir insansanız, yalnız yaşamayı seven ve bilen bir insansanız ve bundan da hoşlanıyorsanız İstanbul en yanlış şehir. Gerçekten en yanlış, yanlış şehir. Burada her yerde insan var. Her yerde yedi yirmi dört ya. Bak Ankara'da mesela kalabalık bir şehirdir ama gece ne bileyim Ankara'da ondan on birden sonra hayat durur. Hele Kızılay'da bile kimse kalmaz. İstanbul öyle değil. Gece ondan sonra hayat yeni başlıyor İstanbul'da. Mesela ben İstanbul'da gece bile giderken araba kullanırken işte e, şunu diyemem. Hani bu yoldan kimse çıkmaz.
Diyemem. yedi yirmi dört o yoldan birileri çıkabiliyor. Ankara öyle değil mesela. Yani o yüzden insan çok fazla var. Hayat her yerde pahalı. Artık pahalılığı söylemenin bence bir anlamı yok yani. Ekstra bir şey değil. Her yerde pahalı olduğu için çok çok ekstra değil. Yani yedi sekiz bin lirayla bence İstanbul'da çok rahat geçinilebilirsin. K Y K yurdu da çıkarsa tabii ki. Bir de pozitif taraflarına bakalım. Bence İstanbul'un en güzel tarafı bu. İş imkanı. Mükemmel. Bak İlber Ortaylı Ankara'da okuyor ama İstanbul'da ailesi. İstanbul'a geliyor. İstanbul'da kalırken Taksim Meydanı, şey Taksim demişim, Sultanahmet'e gidiyor ve orada turist rehberliği yapmaya başlıyor. Bak turist rehberliği yap- yapıyor üniversitedeyken ve harçlığını kazanıyor. Mesela bunu sen yapabilirsin burada. beş gün okulun var. İngilizceni hem İngilizceni geliştirip, o da zaten İngilizcesini geliştirmek için başlıyor öncelikle. Para umurunda değil yani, öncelikle para kazanmak için yapmıyor bunu. Şeye gidiyor işte, Sultanahmet'e gidiyor, İngilizcesini geliştirecek. Konuşuyor konuşuyor insanlarla. Ondan sonra onlara yardım ettikçe onlar harçlık vermeye başlıyorlar öğrenciye. E o da gezdirme ve adam şu anda profesyonel turist rehberi İlber Ortaylı, aynı zamanda şeyi var, kartı var yani, çok iyi, iyi bu konuda. Yani o yüzden mesela gelirsiniz İstanbul'da iş bulma imkanı çok çok iyi. Part time, ne bileyim hafta sonu çok rahat iş bulabilirsin. Benim bir arkadaşım var örneğin, turist rehberi, aynı zamanda kendi firması da var. Bazen yetişemiyor, işlere yetişemiyor. Özellikle Türkçe e, Türkleri gezdirirken bana bırakıyor mesela, diyor ki sen gezdir bunları. Ben mesela onun bir güzergahı var, o güzergahta gidiyorum. Örneğin bak gelirsin İstanbul'a, biraz kitap okursun, birazcık böyle tarihi yerlerle ilgili kitaplar var, onları okursun. Bak al sana bir iş imkanı, işte turist rehberi olursun. Hem İngilizceni de geliştirebilirsin İngilizlerle gezersen, hem de şey yap. Bana göre İstanbul'a geldin mutlaka çalış. Bak mutlaka çalış. En kötü ihtimalle hafta sonları çalış. Ha, hafta içi çalışırsan hem okul hem çalışmak zor oluyor tabii ki. Tamam mı? Ama dediğim gibi şeyle çalışabilirsin mutlaka. O yüzden size tavsiyem mutlaka İstanbul'a geldiğinizde çalışmanız. Bu İstanbul için çok iyi. Şimdi çalışan bir öğrenciyle çalışmayan bir öğrencinin ne farkı var? Ya çok fark var. Yani çalışan bir öğrenci, iş hayatına atılan bir öğrenci iyi kötü kötü şeyi yeniyor. Tutukluğunu yeniyor. Hani kapalı kalmıyor çocuk, tamam mı? Ö, rahatlıkla, yani çok rahat insanlarla iletişim kurmayı öğreniyor. İşte yurtta kalmak, kalabalık ortamlarda kalmanın size en büyük artısı bu. İletişim becerileriniz artacak. Mesela benim sizin yaşınızdayken iletişimim çok kötüydü. Çok çok kötüydü. Ya herro ya merroydu yani. Çok kötüydü ama şimdi öyle değil mesela. Bu bana nerede kazandım ben bunu? İş hayatında kazandım. İster istemez kazanıyorsun. O yüzden size tavsiyem mutlaka iş hayatına bir şekilde atılmanız. En kötü staj yapmanız. Yani staj bence çok güzel geliştiriyor. Staj imkanları var. Staj yaptığınız zaman belki çok büyük paralar kazanamıyorsunuz ama iş tecrübesi çok önemli. Hani mesela iş aramaya gideceksiniz ya, orada ilk sordukları şey ne? Tecrübe. Hemen tecrübe istiyorlar sizden. O yüzden tecrübelenmeniz gerekiyor yani arkadaşlar. Şimdi ben size bir de İstanbul'a gelecekler, hadi bir güzellik yapalım. Şimdi İstanbul'a gelenlerin arkadaşlar şöyle bir sıkıntısı oluyor. Nasılsa diyor dört yılda gezerim diyor, tamam mı İstanbul'u? Geliyorlar buraya, İstanbul'u nasılsa dört yılda gezerim diye ilk başta gezmiyorlar, tamam mı? İkinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü yıl. Sonradan iş hayatına atılıyorlar. Hızlı bir şekilde geçiş oluyor. İş buluyor. Yine İstanbul'da kalıyorlar. Bu sefer de zamansızlıktan gezemiyorlar. Yani üniversitede nispeten zaman var. Hafta sonları senin. Artı bir de okulda dersler üçten sonra falan genelde olmuyor arkadaşlar. üçten sonra falan dersler bitiyor. E şimdi üniversite yıllarında gezdin gezdin. Gezmedin mi bir daha gezmiyorsun. Daha evvel anlatmıştım. İstanbul'da da var bir arkadaşım hiç gezmedi. Gezememiş işte bu tip nedenlerden dolayı. Nasıl demiş ikincide gezerim, üçte gezerim. Hiçbir sene gezemem. Den geri dönmüş. Bir de Ankara'da var öyle bir arkadaşım. ODTÜ'yü kazanıyor çocuk. Bak ODTÜ'nün kampüsünden dışarı çıkmadı adam. dört sene beş sene kaldı orada, geri döndü Adana'ya. Adanalıydı. Yani o yüzden geldiğin zaman İstanbul'u mutlaka gez. Şimdi benim İstanbul'u dolaşırken diye bir videolarım var. Bu arada şu kitap arkadaşlar, John Freely'nin İstanbul'u dolaşırken isimli kitabı çok güzel bir kitaptır. Bu kitap aslında bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yazılıyor ama iki bin on ikide Türkçe'ye çevriliyor. İngilizce yazılmış bir kitap ve hala İstanbul'u en iyi gezi rehberi bence bu John Freely'nin. John Freely ilginç bir karakter arkadaşlar. Bakın her yayında size bir kitap tanıtıyorum gördüğünüz gibi. Yani okuyun, mutlaka okuyun. Kendini geliştirmek, okumak. Şimdi John Freely arkadaşlar ilginç bir karakter. Amerikalı. Amerika'da fizik okuyor galiba. Okul bitince Amerika'da şöyle bir şey vardır. Bir sene gap yılları, boş yıl derler o bir yıla. O bir yıl çalışmazlar, gezerler. Dünya turuna falan çıkarlar. İşte dünya turuna geliyor. Hindistan'a gidecek, Türkiye'ye uğruyor, İstanbul'a. İstanbul'a aşık oluyor adam. Ve e, Robert College'de iş buluyor. Robert College buna teklifte bulunuyor. Fizik öğretmenliği yapar mısın diye. Bu da Robert College'de kalıyor. Bir ya da iki yıl kalırım sonra geri dönerim diyor ama geri dönemiyor arkadaşlar. Adam Türkiye'li oluyor. Yani İstanbullu oluyor daha doğrusu. Ve gezmeyi çok seven bir adam, meraklı bir adam. Şimdi Robert College'de de şöyle bir sistem var. İşte beş gün hafta içi ders var. Cumartesi günü de öğlene kadar kurs var. Tamam mı? Yine okuldalar yani. John Freely de kursa geliyor falan. Öğleden sonra öğretmen arkadaşlar önce tek başına başlıyor, sonra öğretmen arkadaşlar. Hatta kitabı Hilary Summer Boyd da yazıyor. Hilary ile de sonradan evleniyorlar. Önceden gezme, birlikte geziyorlardı işte okulda. Neyse öğleden sonraları bak yarım gün, yarım günlük geziler yapıyor İstanbul'da. Ben John Freely'nin listesini çok beğeniyorum. Neden? Tam benim sevdiğim tarzda. Yani İstanbul'da bazı şeyleri geziyorsun, bazı kitapları okuyorsun. Mesela haldır haldır seni koşturuyor bir yere, tamam mı? Ya zaten İstanbul yorucu bir şehir. Herkes hızlı arkadaşlar İstanbul'da. Herkes. Yani yavaş hareket eden yok. Herkes bir yerlere koşturuyor. Sürekli birileri çarpıyor sana, tamam mı İstanbul'da? Yani sürekli para kazanma derdindeler. Şu, sürekli bir yere geç kalıyorlar, tamam mı adam? Ya niye hayat bu kadar hızlı bu şehirde anlamıyorum yani. Bu kadar hıza gerek yok. Tamam kalabalıksın, tamam bilmem nesin ama o herkesin mi acelesi var? Herkes aceleci burada. Neyse John Freely'nin yarım günlük turları çok güzel arkadaşlar. Ben mesela İstanbul'u gezerken John Freely'nin kitabıyla gezdim ve sekiz tane video çektim. Pandemi zamanında yapmıştım bu videoları. Bu videoları şimdi yeniden güncelleştireceğim. Kanalımda bulabilirsiniz. Oynatma listelerine bakın. İstanbul'u dolaşırken, İstanbul'u gele, İstanbul'a gelenlere tavsiye ediyorum bunu. Arkadaşlar ben sekiz tane çektim. sekiz tur. sekiz hafta sizi kurtarır. Yani siz de aynı John Freely'nin yaptığını yapın. Haftada bir gün gezi günü yapın. Size tavsiyem. Hafta içi yaparsanız daha da güzel olur. Çok ciddiyim. Pazartesi hariç. Çünkü pazartesi müzeler kapalı oluyor. Pazartesi hariç bir günü, öğleden sonranızın boş olduğu bir günü gezi günü yapın. Atıyorum on bir on ikiye kadar okul vardır. Oradan sonra çıkarsın, gezersin. Bu arada ben mesela o arkadaşımın turizm şeyinde birkaç kere turlara tur yaptırdım insanlara. Tamam mı? Böyle gezmek isteyen insanlara İstanbul'u kısa, mesela dört günde İstanbul kısa turu yaptırdık. Tarihi Yarımada çok güzel oldu. Siz de bu turları yapabilirsiniz. Bakın şu kitabı okursanız mesela bu yerler hakkında, bu tarihi yerler hakkında bayağı bir bilgi edinirsiniz. Sonra bunları hem İngilizce'de yapabilirsiniz, İngilizcenizi de geliştirebilirsiniz bu arada bunu yaparken. Sonra John Freely işte bunu giderek meslek haline getiriyor ve adam yazmaya başlıyor. Şu anda Türkiye'de gitmediği yer kalmamış adamın. elli sene altmış sene Türkiye'de kalıyor. Kaldığı her zaman da sürekli sadece İstanbul'u değil tüm Türkiye'yi geziyor adam. Ben zaten John Freely'nin kitabını okuduktan sonra dedim ki hiçbir Amerikalı benim ülkemi benden çok gezemez. O inatla başladım ve John Freely'den daha fazla gezdim. Onu söyleyeyim. Hiçbir yabancı benim ülkemi benden çok gezemez. Ben bu lafımı bilerek kullandım ve sonuçta da gerçekten gidilebilecek, gidilecek her yere de gittim arkadaşlar. Size de bunu tavsiye ediyorum. Çok güzel bir şey. Yani mutlaka İstanbul'u gezin. Hatta size birinci turu bir göstereyim isterseniz İstanbul'u gelecek arkadaşlara. Şimdi şöyle haritayı da açarak göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Şimdi bakın İstanbul'a geldiniz. Haritadan göstereceğim ama idare edin. Arkadaşlar İstanbul aslında burası işte. Şu karga burnu var ya, bakın şu karga burnu gerçek İstanbul. Şimdi İstanbul'da üç tane yer var arkadaşım. Burası Eminönü dediğimiz yer işte gerçek İstanbul burası. Tamam mı? Burası tarihi yarımada diye geçiyor. Her şey bunun içerisinde. İkinci yer karşı taraf Galata Kulesi ve üst taraf Beyoğlu. Taksim Meydanı'nı görüyorsun bak. Taksim Meydanı ile Galata Kulesi arası. Burası da arkadaşlar genelde Osmanlı zamanında yabancıların olduğu yer. Bir de karşı tarafta Üsküdar var arkadaşlar. Kız Kulesi'nin olduğu yer Üsküdar. Bu üçü arasını bilsen sana yeter. Bu arada aşağı tarafta Kadıköy var. Fenerbahçe burnu ve şurası işte Haydarpaşa. Şurası Kadıköy arkadaşlar. Moda sahil. Ben genelde buralardayım zaten. Benim en sevdiğim yer burası. Kadıköy'deyiz biz. Yani öğrenciler genelde Kadıköy'de ya da Beşiktaş'ta. Tam Dolmabahçe Sarayı'nın üst tarafı Beşiktaş. Buradayız. Tamam, bu kısacık bölgede. Şimdi buradan baktığın zaman çok küçük gözüküyor değil mi? Ama değil. İçine girdiğin zaman dediğim gibi bak sekiz haftadan önce bitiremezsin. O kadar yer alıyor. Şimdi bakın arkadaşlar. İlk geldik. Ne yapacağız? Defter çıkartın, kalem kağıt çıkartın, not alın bunları, tamam mı? Bakın şimdi. Geldik arkadaşlar.
Burada en önemli yer Yeni Cami. Yeni Cami'den başlayın. Bakın burası Eminönü, İstanbul'un en kalabalık yeri. Burası zaten Galata Kulesi. Şu ara arkadaşlar çok kalabalıktır ve turisttir. Hiç korkmayın, gelin burayı gezin. Şimdi bak Eminönü'ne gel. Yeni Cami. Ya şu caminin güzelliğine bak. Ve bu daha yeni restore edildi arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Tavsiye ederim size. Bu camiyi mutlaka bir gezin. Yeni Cami içine de bakın, muhteşemdir gerçekten. Bence ilk yapmanız gereken şey öncelikle bir Yeni Camiyi mutlaka bir gezin. Şimdi Yeni Cami'den çıkınca hemen arka tarafında Mısır Çarşısı var arkadaşlar. Hemen bir yaklaşalım, evet. Gördük bakın Mısır Çarşısı. Yeni Cami'nin arkasında hemen. Cami de denizin kenarında zaten Eminönü'nde. Önce Mısır Çarşısı'na bir girin. Şimdi bu Mısır Çarşısı'nda arkadaşlar baharat ağırlıklı daha çok ama yok yok. Tam bir turist yeridir burası. Mutlaka burayı bir gezin. Evet, gördüğünüz gibi burası Mısır Çarşısı arkadaşlar. Bunu mutlaka gezmenizi tavsiye ediyorum. Mısır Çarşısı aslında caminin camiye gelir getirsin diye bir çarşı Osmanlı zamanında yapılmış. Oradan kira alıyor cami ve caminin giderlerini karşılıyor. Şimdi Mısır Çarşısı'nın arkasında bakın şu üstteki sokaktan şey üstten gireceksin. Arkasında çiçek pazarı var arkadaşım. Çiçek pazarı. Bu çiçek pazarına da uğrayın. Şimdi buradan çıktıktan sonra bak sıra çok önemli. Hatice Turhan Valide Sultan Çeşmesi var. Gördük mü? Bir de burada türbesi var arkadaşlar. Hatice Turhan Valide Sultan Türbesi. Yeni caminin arkasında oluyor. Burayı da gezmenizi tavsiye ediyorum. Bu türbe arkadaşlar böyle çok güzel bir yer. Çok ilginç ve değişik bir yer. Tavsiye ediyorum burayı da gezmenizi. Burada tabii bir de dua edin, tamam mı? Bir de şöyle dua edin. Üniversiteyi dört yılda bitiririm ve hemen işe atılırım diye dua edin kendinize. Şimdi bu Burada Hanım Sultanlar, Hatice Turhan Sultan falan onların mezarları arkadaşlar burası. Hatice Turhan Valide Sultan'ın türbesini bir gezin. Buradan sonra da bin yedi yüz elli ikide vefat etmiş. Bakın buradan çıkın. Hala bak yeni camideyiz. Karşıda Hünkar Kasrı var. Arkadaşlar karşıdaki Hünkar Kasrı'na girin. Bak burası şu an yeni açıldı nispeten, kimse bilmiyor. Çok az bilinen bir yer. O kadar güzel bir yer ki inanamazsınız. Bununla ilgili video çekeceğim yakında. Ya Osmanlı'nın arkadaşlar camide hünkârın namaz kıldığı yer burası üst tarafta. Bu yeni caminin arka tarafında bakın tavanları görüyor musunuz? Kalem işi çok süslü bir yerdir. Girişi böyle şu şeylerin içerisinde, caminin arka tarafında bu. Pek bilinen bir yerde değil. Girişi böyle hemen kenarda bir yerde. Ne kadar süslü olduğunu göreceksiniz şimdi. Arkadaşlar burası işte içi. Yani çinilerle süslü. Mutlaka burayı bir gezin. Burayı da bir gezin. Bak kaçıncı yerimiz oldu burası? Beşinci yerimiz değil mi? Ya İstanbul harika. Bak şu kadarcık yerde beş tane tarihi. Türkiye'nin başka hiçbir şehrinde bu kadar güzel yer bulamazsın. Şimdi Hünkar Kasrı'ndan çıktın ya, hemen karşıda Türkiye İş Bankası'nın müzesi var. Ben bu müzeyi çok severim. Oradan da buraya gir arkadaşlar. Ya harika bir bina gerçekten.
Çok seviyorum. Akşam daha da güzel. Akşama kalmayın tabii ki. Bu müzede de güzel şeyler oluyor. Sergiler falan oluyor arkadaşlar. Bu müzeyi de mutlaka gezmenizi tavsiye ederim. İş Bankası'nın eski aletleri falan da var ama bina çok güzel dışarıdan. Şimdi burayı da gezdiniz. Bak altıncı yer oldu. Şimdi buradan çıkın. Bak şimdi. Müzenin önünde bir ana cadde var. Hamidiye Caddesi. Ankara Caddesi'ne kadar gelin gençler. Bak ana caddeye kadar gelin. Karşıda Sirkeci Tren Garı var. Gördük mü? Sirkeci Tren Garı arkadaşlar. İşte Sirkeci Tren Garı'na gelin. Türkiye'nin ilk tren garlarından bir tanesi bu. Çok büyük, çok ünlü. İçteki salonu, burayı çok severim. Hemen şu kapının dışında çay ocağı var bir tane. Bak en ucuza çay içebileceğiniz yer orası. Burası çünkü turistik bir yerdir. Ucuz diyorum ama şu anda çay yirmi beş lira arkadaşlar orada. Geçin orada bir çay için. Şimdi burada bir de şöyle göstereyim bakın şurası. Şurayı görüyorsunuz mu bak tabureler atmışlar. İşte burası o çay ocağı. O kapıdan çıkınca buraya çıkacaksın arkadaşım. Burada bir çay için birazcık dinlenin. Tamam mı? Şu tarihi binayı mutlaka bir fotoğraflayın falan. Sonra bunun içinde arkadaşlar o yerin içerisinde şey var. Müze var arkadaşlar. Demiryolu Müzesi var. Oradan da Demiryolu Müzesi'ne girin. Arkadaki binanın güzelliğini görüyor musunuz? Vitrayların falan güzelliğini. Buranın içerisi Demiryolu Müzesi gençler. Çok küçük bir müzedir. Dikkat etmezseniz göremezsiniz. Ben müze dedektörü olduğum için, müzeleri çok sevdiğim için değişik bir müze burası. Mutlaka tavsiye ederim burayı. Bu müzeyi bir gezin arkadaşlar. Dediğim gibi burası İstanbul'un en turistik yeri. Müzenin içerisinde tren yoluyla ilgili, trenle ilgili şeyler var. Atatürk'ün vagonu var. Şöyle şeyler var. Güzel parçalar var. Bunu ta- burayı tavsiye ediyorum. Şimdi bak buradan sonra ne yapıyoruz? Şimdi buradan çıktınız. Ankara Caddesi boyunca yukarı doğru yürüyorsunuz. Tam şurada tramvay yolu var arkadaşlar. Tramvay yoluna girmiyorsun. Sen yukarı doğru yürüyorsun. Burada Cağaloğlu yokuşu var. Eskiden Türkiye'nin bütün gazeteleri bu yokuştaymış. Ama şimdi burada değiller artık. Daha büyük yerlere gittiler. Sen sağa dönmüyorsun. Soldan ana caddeden Vilayet Camii'ne geliyorsun. Bak yokuşa çıkıyorsun. Bu Vilayet Camii arkadaşlar. Çok süslü, çok küçük ama çok süslü bir camidir. Bu caminin içine de girin. Tamam, yine fotoğraf çekin. Buradan bak yokuştan yukarı doğru geliyorsun. Gördün mü ne kadar küçük ama süslü bir cami. Eski de bir camidir. Şimdi buradan geldin ya, yukarı çıktığın anda o yokuşu arkadaşlar yan tarafta İstanbul Valiliğini görüyorsun. Yani Vilayet Camii zaten valiliğin yanında arkadaşlar. İstanbul Valiliğini orada yalnız çok oyalanmayın. Zaten şey yaparlar. Polisler falan sizi uyarırlar, haberiniz olsun. Burası da İstanbul Valiliği. Caminin hemen üst tarafında. Siz bu yoldan geleceksiniz işte yukarıya doğru. Buradan bak caminin buradan geldin. Valiliğe falan bir bakarsın. Buradan da ileriye doğru devam edeceğiz. Şimdi bak buradan sonra ne yapacaksın? Buradan sonra şu hükümet konağına girmeyeceksin arkadaşım. Bak Ankara Caddesi boyunca yukarı çıkacaksın. İran konsolosluğu sağında kalacak ama sen sola dönüp Cağaloğlu Hamamı'na gideceksin. Eskiden burası uygundu ve Gezmeye izin veriyorlardı. Bu arkadaşlar bir sürü filme sahne olmuştur burası. Yani Cağaloğlu Hamamı çok ünlü bir hamamdır. Hala bak dört yüz beş yüz yıllık hamam hala ilk kurulduğu gibi ama içine izin vermiyorlar artık. Para istiyorlar daha doğrusu. Bayağı bir para vermen gerekiyor. Sakın vermeyin o parayı. Gerek yok. Resimlerine bakarsınız. Yani hamamın içi arkadaşlar çok güzel. Şöyle bir girişi var merdivenlerden. Cağaloğlu Hamamı bile giriş bile çok süslü. Girişten falan fotoğraflarını çekersiniz sadece. Bir de burada gözüküyor mu? Ha, böyle merdivenlerden aşağı doğru iniyorsun. Şurada yanında fotoğraflar var ya sol tarafta. Dur gösteriyorsa eğer. Ha. Arkadaşlar famous visitors, yani ünlülerin arkadaşlar burayı ziyaret eden ünlülerin resimleri. Türklerden yok yok zaten. Cüneyt Arkın, işte Kemal Sunal falan herkes var arkadaşlar. Şener Şen falan. Yabancılardan da bayağı var. Burada bu ıı, şeyde hamamda bayağı bir ünlü var. Cağaloğlu Hamamı'na geziyorsun. Cağaloğlu Hamamı'ndan çıktıktan sonra şöyle aşağıya Alay Köşkü'ne doğru iniyorsun arkadaşım. Tam şurada bakın köşede aşağı inerken Hacı Beşir Ağa Camii var. Kapısı şöyle, kendisi böyle. dört yüz beş yüz yıllık bir mekan arkadaşlar. bin yedi yüz, üç yüz yıl mı? üç yüz yıl arkadaşlar. Yani acayip bir yer. Çok tavsiye ederim gezmenizi. Bakın taşlar maçlar ne kadar eski gördüğünüz gibi. İçi de böyle restore edildi. Temiz güzel bir cami. Mutlaka içinde gezin. Çekim de yapın. Buralarla ilgili kendiniz araştırıp bir şeyler de yapabilirsiniz. Mutlaka gezin burayı. Tamam mı? Burası çok önemli. Şimdi buradan çıktık. Bak şimdi bu güzergah, bu sırayla gidin burayı. Sıralara atlamayın. Buradan çıktık ya arkadaşım. Aşağıya doğru iniyoruz değil mi? Arkadaşlar işte İstanbul'un, daha doğrusu Osmanlı'nın en önemli yerine geldik. Bab-ı Ali. Arkadaşlar bu kapı İstanbul'un en ünlü kapısı. Hükümet kapısı bu. Bab-ı Ali dedikleri işte bu arkadaşlar. Yüksek kapı. Osmanlı'da bir dönem yönetim bura demekti arkadaşlar. Bu bazen tadilatta falan olabiliyor. Önünü falan kapatıyorlar. Burada fotoğraf çekin mutlaka. Görebileceğiniz İstanbul'daki en güzel kapı burası. Burası şu anda İstanbul Valiliği'nin arka tarafı oluyor. İç taraf yine valilik. Polisler bir şey demiyorlar. Herkes e, çekiliyor zaten burada. Turistler muristler. Burası tam turistik. Hemen önünden de tramvay geliyor. İşte o Sultanahmet'e falan doğru gidiyor. Tramvaya da ezilmemeye dikkat edin. Çünkü yol çok dar burada. Şöyle e, kapının heh, bak tramvay da burada gördüğün gibi tramvay yolu. Şöyle kapının daha güzel bir resmi varsa karşıdan onu da göstereyim size. Yalnız ben bu Google haritalardaki resimlere gıcık oluyorum. Hiç alakası yok. Mesela Topkapı Sarayı'nın resimlerini koymuş buraya. Alakası yok. Caminin kapının daha geniş açıdan bu. Bak tramvay geliyor buradan. Dikkat et ezilmemeye. Ama git şu kapının mutlaka bir resmini çek. Şimdi kapının tam karşısında şu anda Ahmet Hamdi Tanpınar Edebiyat Müzesi olan Alay Köşkü var arkadaşlar. Biz Alay Köşkü'ne bakalım. Neden? Burası aslında imparatorun sarayıydı. Daha doğrusu padişahın sarayıydı arkadaşlar. Şimdi Gülhane Parkı. Saray eskiden burada böyle bir köşk yaptırıyorlar. Padişah buradan geliyor. Pencerelerden sokaktan geçenleri izliyor. Bir de Alay yapılıyor. Yani resmi geçit töreni. O resmi geçit törenini izliyor arkadaşlar buradan. Bu alay köşkü yıllarca böyle kötü durumdaydı. Bak şöyle kötü durumdaydı. Sonradan restore edildi. Tam bu kapının karşısında. Bakın arkadaşlar. Tam böyle köşede yukarıda en sevdiğim yer burası. Burada o kadar hikayem var ki benim. Yani turist gezdirdiğim zaman anlatıyorum bu hikayeleri. Turistler bayılıyor. Hele Türkler daha da çok bayılıyor. Mesela Patrona Halil isyanı var ya, tam karşısında oluyor bunun. O patlatıyor ya mesela şeyi falan. Tam bunun karşısında patlatıyor. Daha evvel buradaki köşk tahta bir köşk. O patlamadan sonra yanıyor. Sonra padişah buraya mermerden bir köşk yaptırıyor arkadaşlar. Burası Gülhane Parkı'nın içi. Aslında Gülhane Parkı da Topkapı Sarayı'na dahil eskiden. Topkapı Sarayı'nın bahçesi. Her neyse bunu da böyle dışarıdan gördükten sonra yıllar sonra bunun içini Ahmet Hamdi Tanpınar Edebiyat Müzesi yaptılar gençler. İçeriden şu değişik bir merdiven, böyle garip bir merdiven. Buradan yürüyerek içeriye giriyorsun. İçerisi ders çalışmak için manyak bir yer. Çok güzel bir yer. Ders çalışabilirsin burada. Boş yer bulabilirsen tabii ki. Bazen dolu olabiliyor. Edebiyat üzerine genelde bayağı bir kitap var ama şöyle bir kütüphanede çalışmak gerçekten harika olur. Ben burayı açıldığı gün tesadüfen gazetelerden okudum. Burayı müze yaptılar işte. Ahmet Hamdi Tanpınar yaptılar. Müze değil burası, kütüphanesi yaptılar her neyse. Ben de o hafta sonu İstanbul'a geliyorum. Başak'a dedim ki hadi gel seni güzel bir yere götüreceğim. Neyse götürdüm buraya, adam şok oldu. İnanamadı, tamam ya diyor, sen bunları nereden öğrendin, tamam mı? Ve de çok gıcık olmuştu. Kendi İstanbul'da yaşıyor. Ben Ankara'da yaşıyordum o zaman. İstanbul'daki haberleri ondan daha çabuk öğreniyordum. Neden? Çünkü merak arkadaşlar. Meraklanırsanız öğrenirsiniz. Burada bayağı bir kitap var. İstediğiniz kitabı okuyabiliyorsunuz burada. Bu kütüphaneden faydalanın arkadaşlar. Şimdi çıktık. Bak bitmedi işimiz daha. Size bir iki yer daha göstereceğim. Hemen dışarı çıkın. Arkadaşlar bak Alemdar Caddesi'nden yukarı çıkın. Soğuk Çeşme Sokak var, görüyor musunuz? Bak parkın içine girmiyorsun. Soğuk Çeşme Sokak'tan yukarı doğru çıkıyorsun arkadaşlar. İşte burası İstanbul'un en güzel sokağı. Burada İstanbul Kitaplığı var. Gördün mü bilmiyorum. Çelik Güler, Gülersoy'un İstanbul Kitaplığı. Arkadaşlar şimdi bu sokağı göstereceğim size. Bu sokak İstanbul'un en en güzel sokağı. Şu sokağın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Evlerin falan fotoğrafını çekmeden gelmeyin. İşte bunları görünce bütün çektiğin çileye değiyor. İstanbul'a iyi ki gelmişim lan diyorsun, tamam mı? İyi ki gelmişim diyorsun. Yani şu güzelliği kusura bakmasın ama Türkiye'de <laughs> başka hiçbir yerde yok. İşte bu güzel evlerden bir tanesi. Bu güzel evlerden bir tanesi. Bura, bu arada hemen karşı tarafta Ayasofya. Ayasofya hemen burada. Ayasofya'nın arkasındaki sokaktayız şu anda. Ve çok güzel bir sokak. Bu Çelik Gülersoy'un arkadaşlar İstanbul Kitaplığı bu arada. Bir kütüphane burası. Araştırmacılar falan burada çalışabiliyor. Siz de burada isterseniz çalışma yapabilirsiniz. Çelik Gülersoy'un İstanbul Kitaplığı'nda bu bölümde. Ama biz burayla da ilgilenmeyeceğiz. Buradan da yukarı çıkmayacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şurada Cafer Ağa Medresesi var gençler. Cafer Ağa Medresesi'ne gireceğiz. Burası böyle kalabalığın, turistlerin arasında hoş bir yer. Böyle küçücük İçe medresenin içinde bir bölüm. Burada arkadaşlar çay içebiliyorsun, tost yiyebiliyorsun. Yani burada oturun bir çay için. O dışarıdaki kalabalık bir gitsin. Mimar Sinan'ın büstü var onun içerisinde. Şöyle bir aradan giriliyor. Bak bulana kadar bayağı bir uğraşırsınız, tamam mı? Tahmin edemezsiniz yani İstanbul'da şöyle bir güzellik var. Kaldırdığın yerin içinde çok güzel şeyler çıkıyor. Mesela buradan bir girdin, çok güzel bir İstanbul manzarası çıkıyor işte karşına. Yani İstanbul'da araştırmacı olacaksın. Sonra burada oturun dediğim gibi bir çay falan için birazcık dinlenin. Şu güzel mekanın tadını çıkartın. Ben çok burada oturdum arkadaşlar. Benim burası e, gizli saklı bahçelerimden bir tanesidir. Şu, şu ara yoldan iniyorsun aşağı. Bazen de kapalı oluyor, açık olmuyor. Şuradan giriyorsun işte. Her neyse çıktık şimdi dışarı. Sonra ilerlemeyeceğiz. Başka bir turda gezeceğiz çünkü buraları. Buradan aşağıya Soğuk Çeşme'den dönüyoruz ve Gülhane Parkı'nın içine giriyoruz. Gülhane yolun sonuna geldik artık. Zaten yarım günümüz bitmiştir. Şu anda dokuzuncu onuncu yerdeyiz. Gülhane Parkı'nın içerisinde arkadaşlar İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi açtılar. Bu nispeten yeni bir müze. Bu müzeyi gezmenizi tavsiye ediyorum. İslam Bilim Tarihi Müzesi bu. Burada da güzel parçalar var. İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi. Öyle hoş yerlerin, şeylerin olduğu güzel bir müze bu da. Bunu da geziyoruz. Sonra hemen arkasında da İstanbul Türbeler ve Müzeler Müdürlüğü var arkadaşlar. Bunun yukarıda bir güzel bir yeri var. Eğer orayı da gezebiliyorsanız geze, burası bu arada parkın içi. Gülhane Parkı'nın içi. Orada işte şeyler var. Mezarlar falan var. Mezar taşları var. Oraya da bir bakıyoruz. Buradan sonra şu parkın içinden, Gülhane Parkı'nın içinden devam edip Sarayburnu'na gidiyoruz. Sarayburnu'nda Atatürk Anıtı'nda turumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Bu Atatürk Anıtı Türkiye'deki dikilen ilk anıt arkadaşlar. Burası İstanbul'un en güzel noktası bence. Çok seviyorum ben. Burası yıllarca atıl durumdaydı. Çok kötü durumdaydı. Belediye şimdi burayı düzeltti. Bakın arkadaşlar eskiden böyleydi. Gerçekten çok kötü durumdaydı. Kepçeler mepçeler çalışıyordu. Şimdi burayı çok güzel yaptılar. Yeni halini bulursam onu göstereyim size. Ya diyorum ya mesela bir yerde resim atacaklar. Her resmi atıyorlar. Biraz bakın kardeşim yani. Mesela Anıtkabir'in resmini koymuş adam buraya. Ne alaka? Alakası yok. İşte böyle güzelleştirdiler etrafını şimdi. Burada gelin. Burada bir de galiba yan tarafta gazino, daha doğrusu çay ocağı gibi yerler burada da var. Yan tarafta yeni açı. Eski hali bakın böyleydi. Kayalar falandı. Şurada işte çay may içebileceğiniz yerler olabilir. Bir bakın buraya. Burada arkadaşlar durağımızın son yeri. Ve İstanbul'da birinci turumuzu böylelikle bitiriyoruz. Tekrar ediyorum. sekiz tane tur yapsanız anca o karga burnu var ya, o karga burnunun anca ön tarafını bitirebiliyorsunuz. Bir sekiz turda arkada yapmanız gerekiyor. Hani İstanbul gerçekten gez gez bitmez bir yer. Müze kart ne kadar hocam? Ne kadar oldu bilmiyorum. Bize öğretmenlere indirimli oldu ya artık. İndir, öğretmen indiriminden faydalanıyoruz. Müze kart kullanmıyorum. Ben iki bin sekizde müze kart ilk çıktığında arkadaşlar müze kartı aldım. Eve geldim. Müze kartla birlikte ilk müze kart. Daha yeni Ankara'dayım o zaman. Kültür Bakanlığı'nın önünden geçiyorum tesadüfen. Bir baktım müze kart diye bir şey reklamda. Hemen girdim içeri, dedim bu ne? Anlattılar. Dedim hemen bir tane alabilir miyim? <laughs> <laughs> Hemen atı aldım o zaman. yirmi lira mıydı neydi? Yalan olmasın. Şimdi yirmi lira değildir herhalde. Her neyse. Bir de kitapçık veriyorlar. Müze kartla girebileceğin müzeler diye. Bir geldim arkadaşlar, o zaman iki yüz yetmiş sekiz tane müze var girebileceğin. iki yüz yetmiş sekiz. Şimdi üç yüz on falan, belki daha da üç yüz yirmi falan da olmuş olabilir. iki bin sekizden bahsediyorum. Her neyse ben hatta bulabilirim belki, arkada kitaplıktadır o kitapçık. Her neyse kitapçığı gittiğim müzeleri işaretliyorum. iki yüz yetmiş sekiz yerden ben sadece otuz yere gitmişim. Ya bir kızdım kendime. Abi hani sen işte geziyordun, hani sen entelektüeldin, hani sen şöyleydin, hani sen böyleydin. Sabaha kadar kendime kızdım ve söz verdim o iki yüz yetmiş sekiz yeri de bitireceğim. Ben sonra bunları arkadaşlar e, işaretledim. Tek tek işte hepsini Google haritalarda yıldız attım, belirledim falan filan. iki bin sekizde başladığım yolculuk iki bin yirmi üçte tam on beş sene sürdü arkadaşlar. iki yüz yetmiş sekiz yerde bitirdim. Yani hedefime ulaştım. Benden sonra açılan yeni yerler var. Oralarda görmediklerim var ama ben yola çıktığımda hedeflediğim iki yüz yetmiş sekiz yerde gezmiştim, bitirdim. Bu benim tam on beş yılımı aldı. Yılda ortalama yirmi yer falan geziyordum ama gitmediğim yer kalmadı. İşte bu sayede siz mesela bir yer sorduğunuz zaman çok rahat söyleyebiliyorum. Çünkü dediğim gibi müze kartla gitmediğimiz yer kalmadı. Size de bunu tavsiye ediyorum. Öğrenci indirimi de olabilir. Öğrenci indirimleri falan var. Ee, onlardan da faydalanın ama müze kart, İstanbul'a gelecekler mutlaka müze kart alsınlar eğer şeyse. Çünkü İstanbul'da çok fazla müze var. sekiz tane yeri de anlatmayacağım tabii ki İstanbul'a gelecek arkadaşlara. Diğer yerleri merak edenler İstanbul'u dolaşırken videolarıma bakabilirler. Oradaki yerlerin adlarını alın. Videoların altına yazdım hepsini. Tamam mı? Oynatma listesinden. O videolardaki yerlerin hepsine kendiniz gidin. John Freely'nin kitabını alın, okuyun. O yerler hakkında bilgi edinin. Bu bilgi birikiminizle işte Sultanahmet'e gidin. İngilizcenizi geliştirmek adına turistlerle konuşun. Belki onlar size ne bileyim yardımcı da olurlar. Harçlık falan da verirler. Böyle böyle belki de bir mesleğiniz bile olabilir. Cumartesi pazar turist rehberliği de yapabilirsiniz arkadaşlar.